Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.9 açıklanırken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Antalya, Gazipaşa, Macarköy'e 58 kilometre, Muzkent'e 59,5 kilometre, Kahyalar'a 60 kilometre, Kırahmetlere 61 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Antalya'ya, Gazipaşa'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.